Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir PvP server göstereceğiz. Aslında yeni değil ama biz yeni bulduk. Yanımda Yunus var. Hoş geldin Yunus.
Aynen öyle. Ve oyun çok iyi. Buraya gelin.
Yunus, Yunus girdi, bayağı hoşuna gitti. Şimdi klasik ana sayfamız var burada. Ee,
Aa, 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 ne var ne var biliyor musun?
heh.
Hareket edince tamir robotu bozuluyor.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi bak.
Dur dur tamam tamam dur bakacağım.
Bu çok iyi. Oyunu iki bin sekizde gibi oynuyorsunuz ya, yemin ederim.
O zaman iyi lan.
Deş, dehşet bir şey bu.
Artık burayı şey yapıyoruz. Şimdi hangara girdim. Ek- ekipman kısmı çok hoşumuza gitti. Şimdi bakın, normalde C T R'de shift'e falan basıp bunları şey yaparsınız ama bir kere üstüne basıyorum, koyuyor direkt. Bak. Aa, yemin ediyorum çok rahatlatıcı. Şimdi makro ile bassam diziyor direkt.
Ki-
Şu an drone, droid'in falan olduğu yok. O yüzden burada gözükmüyor. Onun dışında eee, bir marketi merak ettim. Buradan markete bakalım. E, destek alabiliyoruz. Okey. Ekipman alabiliyoruz. Aa, sadece F üç var. Oğlum bu oyun eski lan. Yani eski şeyleri koymuşlar.
Hı hı.
İtemlerde de Lottery bu neymiş lan? Ticket micket var. Converted. <clears throat> Değişik şeyler. <coughs> Ölüyorum.
Ölme.
Sen sesim gitti. Ha, tam düzeldi. Ee, bunları neyle alabiliyoruz? Tokenle alabiliyoruz. Token neyle alabiliyoruz acaba? Neyse, burada gördüğünüz gibi Sentinel vesaire de var. Bunları da alabiliyorsunuz. Bunlar da Iridium'la vesaire alınabiliyor. Ee, yetenek ağacımız var gene burada. Ben bu arada play diyeyim. Vay be. Güzel ha, hoşuma gitti. Şimdi e, önce site ayarlarına girip Adobe'yi bir etkinleştireceğiz. Yaratıkları nasıl veriyor acaba, onu da bakacağız. İzin ver.
Bir şey diyeceğim. Ben takıyorum. Aa, save demem gerekiyor sanırım şey yaptıktan sonra, taktıktan sonra.
Hangarda mı?
Hı hı.
Aa doğru, save demek gerekiyormuş. Save dedim birinci konfiye. İkiyi de hemen bir save diyelim. Ee, burası bayağıdır var herhalde bu server. iki bin on sekizden falan kalma videolarını gördük de ana girişe bak lan. Ana Yunus.
Em, lazer takılı değil diyor hala ya. Taktım ama.
Oğlum çok iyi lan. Aa,
Sen save dedin de mi? Save dedikten sonra olması gerekir aslında.
save dedim şu anda.
Ben
Kilitleyelim şunu bir. <laughs> Oyunu full screen yapınca ne oluyor?
de dedim ama ha- kalkan falan gelmedi. Şey de takılmadı. Çok ilginç.
Bana geldi şu anda, canımı nasıl yenileyeceğim oğlum? Şu an sadece ka-
Şey, e, C P U'lar var dördüncü kısımda. Orada üçüncü şey var.
Abi eskiyi çok bilmiyorum açıkçası. Ve tam ekran ay jump mump sağ yukarıda.
Hı.
Ha Cillas. <laughs> Oğlum çok iyi değil mi? <laughs> Eski be, eskiye özlem. User doesn't exist.
Bu sorunu çözmemiz gerek. Şu an ben ateş falan edemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ben bende bir sıkıntı yok.
Kalkanım da dolmuyor.
Sen şu an online değilsin diyor.
Dene bir ateş etmeyi.
Sana istek atamıyorum.
Allah Allah. Nasıl online oluyorum?
Aa bilmiyorum. Full screen yapınca aşağısı sende de şey oluyor mu böyle?
Sen ateş de edebiliyorsun.
Oğlum altı bin falan vuruyorum lan, bu ne? X dörtte. <laughs> Eski lan. Invite, aa invite yolladın. Kaç? iki yüz kırk Uri mi verdi? Bence bu oyunu.
Evet işte.
Aa Urim gelmedi. Ayo. Allah Allah. dört N P C point dört ranks. Oyunun sesi mesi de yok. Ayarlar kısmı bu mu? Ha.
Allah Allah. Vuramıyorum ben, delireceğim.
Play müzik.
Direkt direkt equipment'a
Bir dakika. Ay keşke müziği açmasaydım.
basıp şey yapmıyor musun? Yetenek ağacı var. Hangara girdim. Gol yattı zaten.
Sağ yukarıda save diyorsun.
Equipment'a bastım. Equipment görünüyor şeyde. Goliath'ımda var görünüyor
X dört. Otomatik X dört mü sıkıyor bu?
zaten.
Ne yapıyor? Evet. Ee,
Bir kapatıp tekrar mı açsak?
biraz gecikmeli bu arada oyun. Gecikmeli geliyor.
Server Türkiye'de değildir muhtemelen, o yüzdendir.
Aa yeşil ganimet var ama açamam herhalde.
Hı hı. Tamam, şu an düzeldi. Çünkü oyundan çıktım geldim. Ve olmuş gibi. Hemen gruptan çıkmış bak.
Çıkmadım lan. Sen çıkınca gidiyorsun. Oğlum eski be Yunus. Müziği açsana bir de. Dur be.
Müzik de mi var?
Müzik de var ayarlarda.
Settings.
Ah be bu tam ekran alınmıyor. Eski oyun müziği oğlum. Eski Dark Orbit'in müziği.
Sound.
Çok aga be. Sesin bana geliyor. Senin sesler niye bana?
Wow, çok fazla.
Oğlum senin sesler niye bana geliyor?
Efendim? Bilmem ki.
Ananın avradı. Sıkma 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 sıkma. Oğlum sesleri <laughs> sesler niye bu kadar saçma?
<laughs>
Ben şu an açamam. Neyse senden senden gelen sesi iyi bari.
Dur.
Onunla idare ederim. <laughs> Dur full screen yapacağım da aşağısı çok kötü oluyor ya.
Kapattım yeri de. Neden öyle oldu?
Ne bileyim oğlum. Bir de oyun çok yakın.
O değil de böyle X dörtle falan on altı
<laughs> on altı K mı? Ben iki K falan vuruyorum.
bin vuruyor olmak gerçekten güzel ya. İnsan şey özlemiş. Şimdi altı yüz bin falan atıyorlar.
Aga be.
Ha, eskiden orta tuş var ya şey, droidleri böyle kendinden uzaklaştırıp yakınlaştırıyordu.
Evet evet. Droid alabilir miyiz diyeceğim de o- kaç paraydı lan şeyler? Eee drone. Irisler iki milyon krediymiş. Aa var lan, aldım bir tane. Iris'im nerede? Hadi gel.
Irisler iki milyon kredi.
Aha.
Ondan mı ekipmandan kuşanmak gerekiyor acaba?
Vallahi şu an aldım. Ama herhalde oyunu bir çıkınca şey düzelecek. O değil de on beş K'yı biz roketle atıyoruz ha.
Olabilir.
<laughs> Şeyle değil.
Aa, aynen.
Normal vuruşum beş K falan, iki K, hatta iki K bile olabilir, emin değilim ama. Ama iris almak kolay bence lan.
İddiasına varım kanka. Dark Orbit eğer böyle kalsaydı daha çok şu an oynayıcı, oyun aynı olurdu.
Abi özlemişim gerçekten, çok güzel değil mi ya?
Harbi çok iyi ya.
Abi tabii şu ses açma kapama yerleri birazcık saçma. Bu arada dur, şeylere bakacaktım ben.
Sanırım sınırsız kalkan ve bot şey e, repair'imiz var.
Aa, lottery sistem diye bir şey var Yunus oyunda. Ee, yani ana sayfada. Buradan e, ticket bulup çark çeviriyoruz ve içinden e, bir şeyler çıkabiliyor. yüz bin iridium falan çıkabiliyor.
Burada da buldun hemen kumarı.
Aynen öyle. Sonra bakalım ana sayfada klanı var zaten, klan klasik. Ee,
Hemen klanımızı kuralım o zaman.
kuponlar var. Kupon, aa, kuponumuz şu an yoktur zaten. Klan kuralım ya. Klan.
altı yüz yirmi dört bin kredi geldi şeyden. Vay güzel.
bir milyar kredi istiyor Yunus. Klan kurmak.
Ne kadar kredin var?
üç milyon. dört milyon. Ama iris alacağım full. Bir iris alak oğlum ya, bir hasarımıza bakak kaç oluyor. Ana. Gibi.
Tamam, bir de şey düşündüm. Bir uzay istasyonu.
O oğlum o değil de lefi çalması çok zor. elli bin euro istiyor. Yukarıda bir kapı var lan. Nereye gidiyor acaba? Jump ne?
elli bin oraya.
Yukarıdan gel ışınlanak.
Kanka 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 ne diyeceğim?
Heh,
Yıldız haritasına bak.
bakacağım. Yıldız haritası. Aga be. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Biz şu an iki birdeyiz. Vay. Sol aşağıdan iki ikiye gidelim gel. Oradan da iki üçe gidelim. Vay be Yunus.
Özledim bu şeyi de ya.
Vay gene ping atılıyor ya.
Görüntüyü.
Vay be. Bu iki bin sekizde şey değil mi? Görünüş.
O civar olmalı
Streoner de eski yaratık bu arada.
ya yani Dark Orbit'in.
Streonerler de eski.
Hatta ilk çıktığında bile böyle olabilir.
Bak Simonlar yeni hali. Lordakiyalar aynı şekil. Ee, şimdi bu muydu? Ne oluyor lan?
Video esnasında çıktığım için özür dilerim ama sanırım bağlantımda bir problem vardı.
Yani sıkıntı yok.
İşte devam edelim. Şimdi şu ne?
Düşman var lan, düşman var.
E M P diyor. yüz bin tane E M P'miz var sanırım.
Düşmana ölmeye gidiyorum.
Neden öyle bir şey yapacağım?
Kaçtı benden. Benden kaçmadı da yani. <laughs> Ama gitti. Aa ben yeşil ganimet açacağım lan bir tane. Not enough mı? Var oğlum param. F beş at. Üf, İptal. Shop'a gir. Nasıl oğlum oyunda beş
Sınırsız H T T M var sanırım. Hı.
şeyler sınırsız cephaneler herhalde. O değil de ganimet kutuları iyi veriyor ha. Şimdi
Senin sesinde bir sorun var yanılmıyorsam.
nasıl sesimden sorun var?
Baya yani bana gecikmeli olarak geliyor sesin.
Allah Allah. Şu an oyunda oyun içi kredim beş buçuk hatta altı milyon olacak. Ama şeydeki çok az. Bunlardan ne çıkıyor? Endrium, Terbium falan var. Ne işe yarıyor acaba? Sen öldün. Ay abi Yunus.
Patladım.
Şimdi ben bir tane şey alacağım hemen. Yeşil ganimet. Aha aldım. Şimdi yeşil ganimet açmam lazım.
Şimdi şöyle bir shop, shop'a bakalım neler
Aha! Yunus Cubi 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 eski hali.
varmış.
Yunus? Yunus duymuyor herhalde beni şu an.
Efendim.
Cubi'nin eski hali var.
Hadi.
Evet. Şu an dalıyorum da öldüremem ben bunu. İyi vuruyor.
Çok iyi. Mordonların da acaba eski hali mi? Mordonların eski halini özledim.
Gel gel iki iki gel. De diyeceğim de düşman var herhalde yanımda. Ba- beni öldürebilir. Ha öldürmedi. Ya da biraz
Şimdi burada epey bir kredi kasmak gerekiyor. Diğer şeyler gibi değil hani. Bayağı hani Dark Orbit'i normal oynar gibi oynamak gerek.
ah saldım. Oğlum çok iyi lan eski şeyler. Vay anasını. O değil de <laughs> bir tane şey alıyorum. Kutu alıyorum dokuz yüz bin kredi veriyor. iki bin uri veriyor. Kutu toplamak o zaman mantıklı burada ha.
Aynen.
Şimdi
Şu an on altı bin uridium oldu bende. dört beş kutu topladım.
bende de sekiz milyon kredi oldu. Kredi kasmak o zaman çok şey değil. Zor değil. Ee, yeşil ganimet bulursan söyle de açayım. Aa, kırmızı da var. Kırmızı alınıyor mu? Ya da kırmızı yeşil mi olarak geçiyor? Yok, geçmiyor.
Kanka peki uzay istasyonunda eski satış yerini biliyor musun sen?
Yok. Uzay istasyonu iki birdeyim. Gideyim bakayım. Var mı hala? O diyor Jack Sparrow diye biri yok ediyor herkesi.
Hmm, beni de yok etti.
Hadi ya, bir tane yeşil ganimet açmak istiyorum ya. Merak ettim.
iki bire git. Hangarda ara bakalım bulabileceğini.
iki birdeyim zaten de az önce bir sürü vardı, şu an yok. Bulamıyorum. Vay be. Goliath'ın şu eski görünüşü ya. Şu Goliath almak için de uğraşırdık. Ama alamazdık. Çünkü açık arttırmayı bilmiyordum. <laughs> Vay vay. Hadi yeşil ganimet ver oyun. Oyun. <sighs> Evet. Açıyorum Yunus. Hazır mısın?
Aç bakalım.
Abi salak mı bu oyun ya? Aldım ya. Almadın diyor. Şu oyuna bir restart atmak lazım. Oyun biraz gecikmeli geliyor. Pinkli gibi herhalde biraz da. Ee, o yüzden şey yani. Ama yaratık keserken falan lag olmuyor. Heh. Aa, droid'im de gelmiş. bin beş yüz uri verdi da Yunus.
Güzel.
Yeşil ganimet. Ben ona beş milyon kredi bastım. Ha, droid'im de var. Aga Iris'e bak lan. Eski Iris.
Değer bence ya. beş milyon krediye burada. Acaba şey var mı burada? Eskiden Dark Orbit'te Uridium'u krediye çevirme vardı.
Dur, öyle bir şey gördüm herhalde. O da yok. Şey miydi o ya? Farklı bir şey miydi o? Herhalde farklı bir şeydi. Vay be, eskiyi iade etmek isteyenler için bence çok <laughs> güzel bir yer. Evet Yunus, server hakkında düşüncelerini alalım.
Ya duygulandırdı beni biraz. Dark Orbit'e bu zamanlarda başlamak çok değişik hissettirdi. Kaç senedir oynuyoruz yani. De ben Mordonları görmek istiyorum. En çok Mordonları severdim eski hallerini.
Abi Jubi'yi gördüm ya, o Jubi'yi. O bana yetti ya. Jubi. Hatta bir daha görmeye gideceğim şimdi.
Hız-
Acaba zenginleştirme falan yok mu? Onu bulamadım.
E, evet toplanıyor ama zenginleştirme otomatik mi yapıyor acaba diyeceğim de. Bilmiyorum. <clears throat> E, neredeydi o?
Bir de şey am- ambarımız sanırım sınırsız.
Aha şey. Hız şeysi alınıyor lan. üç bin beş yüz iridium'a. Jeneratörü alıp taksam mı ya? <laughs> Çok yavaşım. Hızım kaç gözükmüyor. Aa, hız gözükmüyor. Vay be. Sen şu an hangi haritadasın?
Evet. Kalkan gözüküyor. Ha, ambar da varmış ama sınırsız sanırım.
Yunus.
Çünkü sıfır gözüküyor ama topluyoruz yani istediğimizce.
Yunus beni geç duyuyor herhalde.
Efendim?
Bak daha yeni efendim. Şey, hangi haritadasın? Allah Allah. Ve burada hitek kesiyorlar. Ama sıkamayacağım. Çünkü ba- bana tek atarlar. Ben sırf burada mordon vesaire görürüm diye geldim. Ama sıkacağım hadi bak.
Düş düşmanlar mı peki kesenler?
Evet. Aa, bana da sıkıyor. Aa, yok sıkmadı. Beni bir salın da ben gezeyim ya. Mordon falan görmek istiyorum. Belki şeydir lan. Beginner'ım ya. Kesmezler. Üstümde beginner yazıyor.
Keserler.
Ha, bir tanesi geri.
Dark Orbit burası.
Yok lan, adam geldi yanıma geri gitti. Oğlum adamlar biliyor lan oyunu.
Kristallinler de var lan iki ikide.
Boss Kurkubitör, Melter var. Melter var. Bu ne? Devourer, Scorker. Aa, Jubi'yi gördüm şu an. Ah, Hitek var tekrardan. Mordon göremedim la. iki üçte. iki dörde mi gitsem acaba? iki dörde. Aa, bu bana sıkıyor.
iki dörde gitmek için şehir haritadan geçmek gerekiyor.
Oğlum bu adam o kadar güçlü, gene kırk bin falan hasar vuruyor la.
Normal.
<laughs> Vay be. Öldüm direkt şeyden başladım bir de. Neyse o zaman bugünlük artık bu kadar olsun. Ee, Siz de kendiniz girip inceleyebilirsiniz. Aşağıda açıklamada linki olur oradan.
Bence burada bir süre daha oynayalım. Birkaç video daha gelir buradan.
Aynen burada şey yapabiliriz. Birazcık gelişebiliriz. Çünkü eski ya, biraz hoşumuza gitti. O zaman bugünlük bizden bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Oha, Talon benim iki katım.
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay.